İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 4 Aralık 2025 saat 9.10 gibi Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. 2025'e 61 bakın halka arzımız var. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi halka arzımız arkadaşlar izahnamesi zaten hemen şöyle bakalım. Ne diyor arkadaşlar? Zeray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ. Şimdi onaylı izahname gelirse hep beraber bakacağız. 510 milyonluk sermayesini 626 milyona çıkaracak. Bunun 116 milyonunu arkadaşlar küçük yatırımcıya veya işte halka arzı şeklinde 40 milyon 800 binde toplamda arkadaşlar baktığımız zaman mevcut ortaklardan satış gelecek gibi gözüküyor. 156 milyon 800 bin adet arkadaşlar toplamda ne diyelim halka arıza çıkacak lotumuz var. Şimdi bunun 0 nokta yani %50'sinin küçük yatırımcıya gideceğini düşünürsek, çünkü Pasifik'te arkadaşlar %60'tı, pardon Pasifik'te %40'tı. En son halka arzadan Vakfa'da %60'tı, ortalama %50 diyelim. %50'si küçük yatırımcıya gidecekse 78 milyon 400 bin arkadaşlar toplam lot sayısı küçük yatırımcıya gidecek gibi gözüküyor. 650 bin kişi katılacaksa ki yanlış hatırlamıyorsam yine 640 bin Pacific Holding'e arkadaşlar, 680 bin de Vakfa'ya toplam küçük yatırımcı bireysel başvuruda bulunmuştu. Bu da arkadaşlar ortalaması biz 650 alalım. 650 bin kişi katılacaksa eğer adam başı 120 lot düşüyor arkadaşlar. Bu da 13 liradan hesaplarsak yaklaşık 1560 liraya 1600 lira yuvarlak hesap arkadaşlar gelecek gibi gözüküyor. Ama bakın onaylı izahname gelmedi. Ne kadar küçük yatırımcıya gelecek, ne diyelim yüksek tutarlı yatırımcılara ne kadar verecek, bunların hepsini göreceğiz. Ama şu anda kabaca hesapladığımıza göre 1500 lira yetiyor gibi gözüküyor. Hayırlısı bakalım. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.